Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gaziantep'teyiz. Sabah çok erken uyandığımız için videoyu başlatamamıştım. Şimdi başlatabildim. Şu andaki motivasyonum da yemek yemeye gidiyor olmam. Bazı sıkıntılar çıktığı için ancak gelebildik. Şu anda da saat üçe falan geliyor. Buraya geldiğimizde saat iki falandı işte. Sabah yediden beri koştur koştur anca gelebildik. Şu anda da e, yemek yemeye gidiyoruz. Daha önceki geldiğimde de oraya gitmiştik ve beğenmiştik. O yüzden şu an tekrar oraya gidiyoruz. Arkadaşlar biraz önce geldim. Biraz önce gösterdiğim e, ekmeğin içerisindeki ciğer adı kesik. Biz onu geçen geldiğimizde çok beğenmiştik. O yüzden ilk olarak ondan söyledik. Sonra bir ciğer bir de kuşbaşı söyledik. Bu şekilde. Ee, geçen sefer geldiğimizde de burayı çok beğenmiştik. O yüzden tekrar buraya geldik. Gayet memnun kaldık. Şimdi de yiyip göreceğiz yani bakalım güzel mi nasıl diye. Öyle buraya gelebilirsiniz yani geldiğinizde. Şimdi yemeğimizi yedik ve çıktık. Bir de çay içtik işte. Klasik. Ee, ben bir kuşbaşı söylemiştim. Bir de e, ciğer söylemiştik. Diğeri pek beğenmedik çünkü çok pişmişti yani. Ben normalde her şeyi çok pişmiş severim ama bu seferki ciğeri pek beğenemedim. Kesik on üzerinden ondu. Ee, kuşbaşı da etlerin büyük oluşu ve yumuşak oluşu hoşuma gitti. Zaten Gaziantep'te galiba genel olarak böyle etler büyük olarak servis ediliyor. Ciğer de aynı şekilde. Gayet güzeldi. O şekilde zaten kesik burada e, tüm restoranlarda işte istek üzerine söyleyebiliyorsunuz, isteyebiliyorsunuz. İkram diyebiliyorum ben. Ama en güzeli de o yani. Gayet de güzel. Yani ben totalde on üzerinden sekiz veriyorum.
Ee, selam. Şimdi Gümrük Hanı'na geldik şu kahveden tatmak için. Çift taraflı kahve. Türkiye'de ilk olduğunu iddia ediyorlar. Biz buraya ikinci kez geliyoruz. Ee, bir tarafı acı bir tarafı tatlı galiba diye iddia etmişlerdi sanırım. Şöyle size şunu da göstereyim. Şöyle klasik içerseniz yüz lira. Damla sakızı söyledik de biz. O da yüz yirmi liraydı. Şöyle bir içeyim. Bence her yeri aynı. Bence ben çift tarafının da aynı tatlı olduğunu düşünüyorum. Ben şekerli söyledim. Bir tarafının daha acı, bir tarafının daha tatlı olduğunu düşünmüyorum yani. Güzel yani ama telvesi çok fazla. Normalde ben kahveyi sevmem. Ama işte hani buraya geldik. Bu da hani içilir yani, güzel. Buraya gelebilirsiniz. Bakırcılar Çarşısı'nı falan gezdik biraz önce. Şimdi de limonata içiyorum. Bağdat Kafe miydi burası? Bağdat Kafe'ye geldik. Şimdi size biraz burayı göstereceğim. Güzel yani, limonata içiyorum. Beğendim. Bir de çay falan söyledik. O da güzel. Böyle dinlenmek için burayı tercih edebilirsiniz ama diğer şeyleri nasıldır bilmem.